Selame arklar, bugün ibis Paint'ten saç nasıl boyanır, onu göstereceğim. Su alt kısımda olan bire basıyoruz. Sonra burası iki olmalı diye artıya basıyoruz. Ha oldu. Şimdi rengi seçiyoruz, istediğiniz renk olabilir. Şimdi boyamaya başlıyoruz. Ha oldu. Buraya basıyoruz. Bir ekran çıkıyor, buna basıyoruz. Yumuşak ısık. Şimdi işte silgiden kenarlarını siliyoruz. Bitti, beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.